Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoma daha başlıyorum. Bu videomda sizlere Minecraft'ta dünya yaratımını göstereceğim. Tabii öncelikle bu Minimaps uygulamasını yüklüyoruz. Benim ekranımda en sağ tarafta. Hemen uygulamaya girelim. Böyle Minecraft'ınız varsa eğer her sürüme dünya yükleyebiliyor. Mesela oteller var. Kocaman bir şehir yüklüyor. Kaleler falan yüklüyor. Her şeyi yapabiliyor yani. Hemen göstereyim size. Tabii yüklemek için internet gerekiyor. Uygulamaya gir. Tövbe. Sonunda. Burada karşınıza Maps çıkıyor. Sonra Mohrema geç bedava uygulamalar. Siz Maps yazan yere basacaksınız. Burada istediğinizi yüklüyorsunuz. Tabii ben de şu anda internet olmadığı için üzerinde gözükmeyecek. Burada ne yeniler, yeni çıkanlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Survival'da olanlar, parkurlar, minik dünyalar. Bunu bilmiyorum. Bu da herhalde karikatürde oynuyorlar. Burada da favorilerinizi. Burada yıldızlara basınca mesela şuraya basalım. Burada o da çıkıyor. Mesela Bikini Bottom var. Villa City var. Bikini Bottom'a basalım. Ben onu yüklediğim için oyna yazıyor. Ama ben yüklemediğim birine basayım. Evet, burada yüklemeye basınca böyle yükleniyor ama öyle işte. Ben de şu anda yüklü değil. İstesem dosyalardan yüklerim. Ama oyundan atıyor bu aralar. Bundan yüklemedim. Bakın. Şurada otel var. Ben bunu yüklemedim ki. İşte programımız böyle arkadaşlar. Bu arada size bir şey söylemeyi unuttum. Yeni yılınız kutlu olsun. Tabii ki onu söylemeyi unuttum. Aslında yılbaşı akşamı video çekecektim onunla ilgili. Çekmeyeyim dedim. Başka bir videoda söyleyeyim dedim. Evet. Ama geç oldu. Yine de olsun. 3 günden ne var sanki. Evet arkadaşlar. Burada video bitiyor. Tabii ki sizlerden bir isteğim var.
Eğer bir oyun videosu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. İşte bu kadar. İstediğiniz bir oyun varsa onu yorumlara yazın. Ben onları yükleyip oynayabilirim. Tabii Clash of Clans gibi oyunlara sürümüm uymuyor. Tabii ki şunu unutmayalım. Hoşça kalın, takipte kalın, abone olmayı unutmayın.